Deniz Feneri'ni ilk görmeye başladığımda kendi kendime dedim ki yani böyle bir dernek varsa benim burada olmam lazım. Ne yapabilirim? O zamanlar henüz tabii kurucu arkadaşların bir kısmını tanıyordum. Ama onlara gidip ben de sizinle çalışacağım denilmez zaten ama Rabbim bana güzel bir nasip vermişti. İşte gazetecilik, muhabirlikten sonra yazarlığa geçince yazarak destek verebilirim. Ve kimseyle görüşmeden, etmeden, tanışmadan, programlara bakarak, film programları izleyerek olabildiğince Rabbimin verdiği kalem müddetince ve şey yazmaya başladım. Yazdım ve Deniz Feneri'nin ondan sonraki faaliyetlerini sanki bizim evdeki bir başka faaliyetmiş gibi takip etmeye başladım. O günden beri de sizin de ifade ettiğiniz gibi Deniz Feneri, hani derler ki Anadolu'da dost dediğin haydi deyince nereye diye sormazmış. Deniz Feneri bana haydi deyince nereye diye sormadım. Şimdiye kadar her türlü faaliyetinde bulundum. Bilmiyorum belki soracaksınız ama ben işte malum biliyorsunuz Deniz Feneri belli bir iftiraya uğradı. O iftiraya uğradığı dönemde elhamdülillah kendime verdiğim karar şuydu. Ben bu derneğin ne yaptığını, ne ettiğini çok iyi görüyor, biliyor ve bu münafıklara karşı, bu münafık taifesine karşı. Çünkü münafık dediğimiz hakikaten de münafık. Çünkü iftira atanlara baktığınızda yani bir bakıyorsun Allah'a uzak, peygambere uzak, uzak olmakla beraber düşmanlar bir de. Ya bunlarla ben bunların söylediklerine nasıl inanabilirim ki? Benim kendi gördüklerim ve kendi inandıklarım vardı. Bu inandığım içerisinde amel etmezsem ve bir münafığa inanırsam o zaman haşa ben de onlardan olur diye tek başıma dik durabileceğimi durmaya karar verdim. Ama bana ahirette sorsalar gidince dünyada ne yaptın diye ben bütün yaptıklarımı bir taraf hepsini reddederim. Yani hiçbirisini hepsini pişmanım derim. Ama lütfen beni eğer yargılayacaksanız Deniz Feneri ile ilgili yaptıklarıma bakılsın. Oradan paçayı kurtarabiliyorsam kurtarayım. Oradan kurtaramıyorsam hiç kurtulacağım yok. Elimde tutabilecek tek şey Deniz Feneri ile ilgili yazdıklarım, Deniz Feneri ile gördüklerim, konuştuklarım ve de destek de demeyeyim, bir desteğim olmuyor. Yani ufak tefek oluyor, onlar dile gelmez. Onlardır. Benim bu dünyadaki kazancım da ahirete götüreceğim kazancım şu anda Deniz Feneri ile olan iletişimim de Cenab-ı Hakk'ın kaydettiği ve kaydettirdiği amellerimdir.
Allah kabul etsin.
Deniz Feneri'nde gördüğüm şey insanların bedenleriyle ruhlar arasında ciddi bir kavga vardı. Bedenden kastettiğimiz nefistir. Nefisle ruh arasında ruh sürekli bedeni adam etmeye çalışır. Biraz kitabın ortasından söyleyelim artık. Bedense ruha direnir durur. Ben adam olmayacağım diye. Deniz Feneri'ndeki faaliyetler yapanların ve faaliyet yapanların ve faaliyetler de nefislerin galip gelmediğini, hep ruhun galip geldiğini gördüm. Hadi bu diğerlerini O yanlış anlaşılmasın, diğerle ilgili bir şeyim yok. Ben onlarla çok fazla dışarıdan, onları kabuktan gördüm. İyidir, güzeldir, hoştur bilemem ama Deniz Feneri'ni hem kabuk itibariyle hem iç itibariyle tanıdığım için burada gönül Deniz Feneri'ndeki çalışanların, Deniz Feneri'nden yardım alanların ruhları nefislerine galip geliyor ve bütün vücutlarını gönül pınarıyla yıkıyorlar. Zannediyorum Cenab-ı Hak zekat vermek isteyen kullarını da, zekat vermeyi bilmeyen, ne yapacağım diyen kullarını da Deniz Feneri'ne köprü yapmış. İşte Deniz Feneri bence zekat vermesini bilenlerin de, yardım etmesini bilenlerin de, bilmeyenlerin de, nasıl yapacağım diye bilmeyenlerin de, efendime söyleyeyim alanlarında verenlerin de bir sırat köprüsü. Endonezya'da evet Açe depremine gittiğimizde uçağa binip ilk defa Açe'ye gideceğiz. Orada küçük bir ayrıntıyı da izah etmem lazım. Tabii oraların uçakları bizim uçaklar gibi sağlam değil. Jakarta uçağa bindiğimizde kötü bir uçaktı. Tam Açe üzerine geldiğimizde uçak havada adeta durdu. Yani düştü, düşecek. Bir anlam veremiyoruz. Panik de var tabii. Sonra oradan birisi dedi ki, arkadaşlar dedi, panik yapmayın. Siz buraya bir iyilik hareketi için geldiniz. Eğer dedi bu uçak düşerse bu sizin kaderinizdir. Ama bilin ki bu Açe'de size muhtaç olan, sizin iletişiminize muhtaç olan insanlar var. Dolayısıyla siz onlara ulaşacaksınız. Bu uçak her halükarda Açe'ye iner dedi. Bir pirinç tarlasına inecekti aslında. Düşüyor çünkü. Bir şey oldu ve gitti. Açe'ye indi. Sonra deprem bölgesine geçtik. O gözleri hala unutamıyorum. Kız çocuğu hem annesini kaybetmiş hem babasını kaybetmiş. Çocuklar var. O çocukların içine girdiğimizde herkes çocukları seviyor, kucağına alıyor. Bir kız çocuğunu da ben aldım. Böyle daha 3 ya da 4 yaşında. Anne gitmiş, baba gitmiş. Kız bir sarıldı boynuma, bırakmıyor. Ben de onu ya bırakmak istemiyorum zaten çünkü beni bırakmayan biri nasıl bırakayım? Oturuyorum, oturduğuma beraber kucağıma inmiyor. Boynuma sarıldı. Bağrımda duruyor. Allah Allah. Oturuyoruz bağrımda. Dışarı çıkıyorum bağrımda. Şimdi etraftan yardım istiyorum. Açeli yerlilerden de bir sürü arkadaşlarımız var. Tamam ben bu çocuğu yine alacağım ama bakın işte bir yere gitmemiz lazım, gelmemiz lazım. Bırakmıyor. Neyse sonuçta birisi geldi. İşte onu Endonezya'dan birisi geldi, yerlilerden birisi geldi. Bir şey söyledi falan, aldılar kucağımdan ama gözler bende. Şu anda o gözleri hala hissediyorum. Hala şu anda bile hissediyorum. Neyse sonuçta yardımlarla bu tekrar sana geleceğini birisi söyledi. Zannediyorum söyledi. Çünkü ne söyledi ben de bilmiyorum. Biz gittik. O yardım bekleyen gözleri, yardım bekleyen o beden dillerini unutmamak mümkün değil. İşte sağa gittik, sola gittik. Sonra geldik akşam bu çocuk oralarda tabii yetimhane oluşturmuş kısa bir şey. Orada yine geldi. Deniz Feneri bir okul bence. Deniz Feneri bana şükretmeyi, hamd etmeyi de öğretti. Şükretmeyi ve hamd etmeyi, olmayı ve olmamayı, varlığı ve yokluğu bana Deniz Feneri'nin öğretti. Deniz Feneri gözlemlerle öğretti.